on altı yıl ancak geçen sene hayatıma birden soğuk alerjisi diye bir hastalık girdi. Soğuk havayı kastetmiyorum. Dondurma dahil her türden soğuğa karşı alerjim var. Hatta öyle ki yaz sıcağında bile geceleri çorapla uyumam gerekiyor. Yaşadıklarımı öğrenince eminim çok şaşıracaksınız. Babam on iki yıldır aynı şirkette çalışıyor. Bunca zamandır işe ilk başladığı pozisyonda olduğundan hmm. mutlu değildi. Nihayet geçen yaz yıllardır beklediği terfiyi aldı. Bunu kutlamak için iyi bir tatil köyünde yer ayırtmış. Epeydir deniz tatili yapmıyorduk. Babamın sürprizini öğrenince çok sevindik. Cumartesi sabahı erkenden yola çıktık. Hava bayağı sıcaktı. Arabanın kliması yol boyunca çalıştı. Tesise geldiğimizde vücudumun çeşitli yerlerinde kızarıklıklar olduğunu fark ettim. Biraz da kaşınıyordu. Keyfim çok yerinde olduğu için önemsemedim. Meğer sebebi klimaymış. Ama ben o zaman tabii bunu anlamadım. Odaya yerleştikten sonra lobiye indik. Babam işle ilgili birkaç mail atması gerektiğini söyledi. Biz annemle deniz kenarına gittik. Tatil köyünün plajı tek kelimeyle mükemmeldi. Daha da güzeli denizin içine doğru uzanan bir iskele vardı. Herkes oradan denize atlıyordu. Bir süre güneşlendikten sonra sıcaklayınca denize girmek istedim. Annem, ben biraz güneşin tadını çıkarayım, sen gir, daha sonra yanına gelirim, dedi. Bu da aslında hoşuma gitti. Çünkü böylece denize iskeleden balıklama atlayabilecektim. Annem olsa hayatta izin vermezdi. Tam hayal ettiğim gibi de yaptım. Kısa bir koşunun ardından artistik bir şekilde denize atladım. Suyun içine girdiğim anda sanki bedenime binlerce küçük iğne battı. Ne olduğunu anlamadığım için başta acaba ayağıma deniz kestanesi mi battı diye düşündüm. O sırada suyun yüzeyine çıkmıştım. Sadece ayağımın değil tüm vücudumun acıdığını fark ettim. Kendi kendime kesin deniz analarına çarptım. Onlar böyle yakar dedim. Etrafta bir tane bile deniz anası göremesem de aklıma başka seçenek gelmedi. Keyfim kaçtığı için denizden çıkıp annemin yanına gittim. Annem beni görünce "Azra ne oldu sana?" diyerek panikle ayağa fırladı. Farkında değildim. Yüzüm dahil tüm vücudumda parça parça kızarıklıklar oluşmuş. Acayip de kaşınıyordum. İskeleden deniz analarının üstüne atladım. Çok acıdı. Ne şanssızlık deyince annem odaya gidip yatıştırıcı bir krem sürelim dedi. Canım istemese de kabul ettim. Aslında aniden soğuk suya girince vücudum alerjik reaksiyon vermiş. Fakat soğuk alerjisi diye bir şeyden haberim olmadığı için gerçek sebebi yine anlamamıştım. Şimdi fark ettim.
Bilgi vereyim. Alerji, bağışıklık sisteminin bir şeye karşı aşırı hassasiyet göstermesi demek. Aslında bu yanlış bir alarm. Bağışıklık sisteminin tepki vermemesi gerekiyor. Gereksiz yere yer fıstığına, kimilerinin bağışıklık sistemi kedi tüyüne tepki veriyor, kimilerininki ise arı sokmasına. Benimki de işte soğuk alerjisi. Bağışıklık sistemim niyeyse soğuk karşısında hemen savunmaya geçip çeşitli reaksiyonlar gösteriyor. Bu tepkiler de genelde deride kızarıklık, kaşınma, derinin kabarması ve su toplaması şeklinde görülüyor. Bu kadarla kalsa iyi, çok daha tehlikeli sonuçlara da yol açabiliyor. Ki maalesef ben onu da yaşadım. Tatil köyü macerasından bir sonraki haftaydı. Arkadaşım Gülse ile buluştuk. Gülse bir zamandır dövme yaptırmak istiyor. Bizim oralarda ne kadar dövmeci varsa gezdik fakat hiçbiri içine sinmedi. Üstüne görünce ediyor, bir yandan da dondurma yiyorduk. Kısa bir süre sonra boğazımda önce karıncalanma, ardından da yoğun bir yanma hissettim. Durdum. Ne olduğunu anlamaya çalıştım. Gülse olağan dışı bir şeyler olduğunu fark etti. "Azra iyi misin?" diye sordu. Birden nefes alamamaya başladım. Sanki boğazımda bir şey vardı ve o şey boğazımın girişini tıkadığından nefes alamıyordum. İki elimle boynumu kavradım. Nefes alabilmek için ağzımı kocaman açtım. Ama boğazımdan içeri oksijen girmiyordu. Bayılmadan önce en son hatırladığım Gülse'nin çıldırmış bir şekilde "Arkadaşıma bir şey oldu, lütfen ambulans çağırın, ne olur acele edin" diyerek bağırmasıydı. Gözlerimi açtığımda hastanedeydim. Başımda annem, babam, Gülse ve bir doktor duruyordu. Kendime geldiğime herkes çok sevindi. "Bana ne oldu?" diye sordum. Doktor gülümsedi. "Nefes alamadığını söylemişsin. Fakat her şey normal görünüyor. Panik atak olduğunu düşünüyorum. Yani bunu psikolojik bir sebepten yaşadın. Güzelce dinlen. Yarına hiçbir şeyin kalmayacak" dedi. Ben de, ailem de panik atak açıklamasından tatmin olmamıştık. Eve dönerken ertesi gün başka bir doktora daha gidip görüş almaya karar verdik. Gittik de. Konusunda epey tanınan bir doktordu. Beni kapsamlı bir şekilde muayene etti. Yaşadıklarımı anlatırken dikkatle dinledi. Sonunda o da "Bence bu panik atağa benzemiyor" dedi. Ardından bir sürü test yaptı. Ancak maalesef bizi tatmin edecek bir teşhis koyamadı. Çünkü testlerin sonucunda her şey normal görünüyordu.
Markete gittiğimiz bir gün annem, "Kızım dondurulmuş gıda reyonundan bezelye alır mısın? Ben de süt ve yumurta alacağım. Kasada buluşalım," dedi. Dondurulmuş gıdaların olduğu yere gittim. Devasa buzdolabının kapağını açtım. Tabii çok soğuktu. En fazla on beş yirmi saniye bezelye aradım. Bulunca uzanıp aldım. Sonra da dolabın kapısını kapattım. O sırada kaşınmaya başladım. Kollarımda parça parça kızarıklıklar oluştu. Telefonumu çıkarıp kamerayı açtım, yüzüme baktım. Kırmızı lekelerle doluydu. Bana ne olduğunu anlamıştım. Hemen annemin yanına koştum. Beni o halde görünce tabii çok şaşırdı. Gözümde yaşlarla, "Anne benim sorunum soğuk. Soğuk şeyler beni böyle yapıyor," diyerek hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladım. Evet, kendi teşhisimi kendim koymuştum. Hemen bir cilt uzmanına gittik. Hikayemi dinleyince o da düşüncemi doğruladı.
Mhm.
Bunun adı soğuk ürtikeri. Soğuk alerjisi de denir. Nadir bir hastalıktır. Doktorluk kariyerimde üç vaka gördüm. Bu da dördüncü oldu. Ama kesin teşhis için basit bir test yapmam lazım, dedi. Doktor anneme, bunu Azra'nın koluna koyup bir süre bekletin, diyerek küçük bir buz kalıbı verdi. Annem doktorun dediğini yaptı. Buzun olduğu yerde hemen karıncalanma başladı. Normalde buz acıtabilir.
Hmm.
Fakat bu çok daha yoğun bir acıydı. Ardından kolumda hemen kızarıklık ve kabartılar oluştu. Deli gibi de kaşınıyordu. Doktor, buzu çekebilirsiniz. Maalesef bu benim gördüklerim içinde en yüksek seviyede olanı, dedi. Böylece soğuk alerjisi olduğum kesinleşti. Aslına bakarsanız teşhisin konması hayatımı çok da değiştirmedi. Çünkü soğuk alerjisinin tek bir tedavisi var, o da soğuk havadan ve soğuk nesnelerden kaçınmak. Alerji ilaçları alabiliyorsunuz ama bunlar çoğu alerjide olduğu gibi pek etkili olmuyor. Yazın bile sıkıntılar yaşadığımı gördünüz. Bir de kış mevsimini düşünün. Geçen kış inanılmaz zor geçti. Annem beni okula arabayla getirip götürdü. Sabah benden önce evden çıkıp arabanın içini ısıtıyordu. Dışarıda çok kısa bir süre geçirdiğim halde aşırı kalın giyinmek zorundaydım. Görseniz resmen astronot gibiydim. Tüm yüzümü kaplayan yün bir başlık, sıkı sıkıya sarılmış bir atkı, içi kas tüyüyle dolu yerlere kadar uzanan bir mont, içimde tayt, üstünde kalın kumaştan bir pantolon, ellerimde kayak yaparken giyilen türden termal eldivenler. Bu kadar önleme rağmen kışın yine de üç dört kez soğuk alerjisinden kaynaklanan sorunlar yaşadım. Hatta bir tanesi çok komikti. Alerji beni nerede yakaladı biliyor musunuz? Tuvalette. Klozet kapağı soğukmuş. Sabah farkında olmadan oturdum. Sonuç felaketti. Arka tarafım tamamen kızardı. Neyse ki su toplamadı. Ama o gün kaşıntıdan okula gidemedim.
Peki hayatımın sonuna kadar hep böyle mi olacağım? Neyse ki hayır. Bu sorun genelde on beş otuz yaşları arasındaki kadınlarda görülüyormuş. Çoğunlukla beş on yıl sürüp geldiği gibi gidiyormuş. Yani bir sabah soğuk alerjisiyle uyanıyorsunuz. Hayatınızı derinden etkileyen bu hastalıkla uzun yıllar beraber yaşıyorsunuz. Yine bir sabah uyandığınızda artık soğuk alerjiniz olmuyor. Gerçekten tuhaf bir durum. Bu alerjiyle ilgili Google'da arama yaparak daha fazla bilgiye ulaşabilirsiniz. Eğer sizde de olduğundan şüphe ediyorsanız bahsettiğim buz testini yapabilirsiniz. Tabii en doğrusu bir doktora görünmek. Hastalığın kesin bir tedavisi olmasa da mutlaka uzman desteği gerekiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tip hikayeleri seviyorsanız bu kanala abone olmanızı öneririm. Hoşça kalın.
Selam arkadaşlar, ben Oğuz. Size anlatacağım olayı ortaokulun son yılında yaşadım. Gerçekten bir dönemdi. Hikayemi öğrenince eminim çok şaşıracaksınız ve biraz da korkacaksınız. Çünkü bazı bölümleri korku filmlerini aratmıyor. Fakat korkacak bir şey yok. Videonun sonunda yaşadığım tüm doğaüstü olayların aslında mantıklı bir açıklaması olduğunu göreceksiniz. Önce küçük bir hatırlatma. Eğer hala abone değilseniz bu kanala şimdi abone olabilirsiniz. Böylece yeni yüklenen videolardan ilk sizin haberiniz olur. Ayrıca hikayemi ilginç bulursanız videoyu beğenmeyi de lütfen unutmayın. Ortaokuldayken iki büyük sorunum vardı. Sesim ve boyum. Arkadaşlarımın çoğu ergenliğe girdiği için sesleri kalınlaşmıştı. Benimki ise hala ince çocuk sesiydi. Sabahları uyandığımda ilk işim sesimi kontrol etmek olurdu. Değişmediğini görünce hayal kırıklığı yaşardım. Böyle bir şeye üzülmek şu an komik geliyor. Ama o zamanlar bu konuya bayağı takıktım. Benzer şekilde boyumun uzamamış olmasına da üzülüyordum. Sınıftaki en kısalardan biri bendim. Arkadaşlarım bir anda uzamıştı. Sesimi kalınlaştıramazdım. Ancak boyumu uzatmak için kendim bir şeyler yapabilirdim. Google'a boyumu nasıl uzatabilirim diye yazdım. Gelen sonuçlara tek tek tıkladım. Çoğunda spor yapmak, özellikle de basketbol oynamak öneriliyordu. Harçlıklarımı biriktirip portatif bir potayla basketbol topu aldım. Aslında spor konusunda çok tembelimdir. Fakat bu kez güçlü bir motivasyonum vardı. Boyumun uzamasını aşırı istiyordum. Elimden geleni yapacaktım. Ve bana yukarıdan bakan arkadaşlarımla aynı hizaya gelecektim. Okuldan geldikten sonra spor kıyafetlerimi giyip saatlerce basketbol oynuyordum. O dönemde ergenliğe girdiğime dair tek işaret iştahımın aşırı artmasıydı. Ne kadar yemek yersem yiyeyim doymuyordum. İçimde sanki derin bir çukur vardı ve ben de onu doldurmaya çalışıyordum. Tükenmek bilmeyen iştahım ailemin de dikkatini çekti. Sofraya en önce ben oturuyordum. En geç ben kalkıyordum. Yemekten sonra da on dakikada bir mutfağa gidip ne yiyebilirim diye bakınıyordum.
Ben yemeği abartınca annem yiyecekleri benden saklamaya başlamış. Bunu sonradan öğrendim. Bir gün eve geldiğimde her yerin kek koktuğunu fark ettim. Büyük bir heyecanla mutfağa koştum. Anneme kek mi yaptın? Mis gibi kokuyor dedim. Annem yo, koku komşudan geliyor. Ben kek falan yapmadım cevabını verdi. Annem bu konuda bana hiç yalan söylemediği için tabii inandım. Fakat sonrasında burnuma yoğun bir kek kokusu gelmeye devam etti. Gece herkes yattıktan sonra kokunun kaynağını araştırmaya karar verdim. Keki nerede buldum biliyor musunuz? Çamaşır makinesinde. Hazine sandığı bulmuş korsan gibi sevinmiştim. Bir dilim bir dilim daha derken kocaman keki bitirdim. Annem sabah fark ettiğinde çok kızdı. Meğer arkadaşları misafirliğe gelecekmiş. Keki onlara yapmış. Gayet iyi bir yere sakladığı halde elimden kurtaramamıştı. Babam olayı öğrenince, oğlum o kadar keki bir kişi yiyemez. Senin içinde kesin bir kişi daha var. Onu bir isim koyalım. İlker olsun mu? Diyerek benimle dalga geçmişti. İlker esprisi daha sonra da devam etti. Yemekte anneme bir tabak daha alabilir miyim diye sorduğumda babam hemen Oğuz doydu. Şimdi sırada İlker var. Onun da doyması lazım diyerek bizi güldürüyordu. Önceleri biraz sinir olsam da bu espriye ben alışmıştım. Annemden yemek isterken bir tabak da İlker için var mı demeye başladım. Bir gece uykumdan terler içinde uyandım. Çok korkutucu bir rüya görmüştüm. Yemek yerken ağzımın içinden bir el çıkıyordu. Bir çatal tutuyordu ve hırıltılı bir sesle bana da, bana da diyordu. İçinde yaşayan insan yani İlker ilk kez o gece rüyama girdi. Rüya olduğunu anlayınca çok rahatlamıştım. Fakat ertesi gece İlker yine rüyamdaydı. Bu sefer kafasını ağzından çıkarmaya çalışıyordu. Bir yandan da o tuhaf sesiyle bana yemek ver, bana yemek ver diye bağırıyordu. Yine nefes nefese uyandım. Sabah kahvaltıda rüyamı anlatınca babam İlker'i tam doyuramıyorsun galiba. Baksana rüyana girip seni korkutuyor diyerek gülmüştü. Bir sonraki gece İlker bir kez daha karşıma çıktı. Ama bu sefer rüya değildi. Evet, İlker'i gerçek... Dişlerimi fırçaladıktan sonra ağzımda bir şey hissettim. Açıp aynada bir çift göz vardı. Evet, doğru duydunuz. Bir çift göz dedim. İlker ağzımın içinden bana bakıyordu. Ne kadar korktuğumu tahmin edemezsiniz. Gidip annemle babama söyleyemedim. Çünkü çok saçmaydı. Tabii uzun süre korkudan uyuyamadım. Sonunda kendimi o an rüya gördüğüme ikna ettim. Böylece rahatladım ve uykuya dalabildim. Maalesef sonraki günlerde İlker'i daha sık görmeye başladım. Bazen de sesini duyuyordum. Benden sürekli yemek istiyordu. Sabah uyandığımda hala orada mı diye telefonumun kamerasıyla ağzımın içini kontrol ediyordum.
Ve o korkutucu gözleri gördüğümde hemen ağzımı kapatıyordum. Artık emindim. İlker gerçekti ve içimde yaşıyordu. Oğullarının delirdiğini düşüneceklerdi. Ama yine de ailemle konuşmaya karar verdim. Yaşadıklarımı annemle babama anlatınca başta güldüler. Fakat şaka yapmadığımı, gayet ciddi olduğumu görünce panik oldular. Babam, oğlum olmaz öyle şey. Ben saçma sapan bir espri yaptım. Gereksiz bir şekilde uzattık. Bu benim hatam. Bundan sonra bir daha bu konuyu açmayalım dedi. Onları ikna etmek için o zaman içime bakın. İlker'i siz de göreceksiniz deyip ağzımı açtım. Annem, Oğuz beni endişelendiriyorsun. Lütfen böyle şeyler söyleme dedi. Ben ısrar edince bakmak zorunda kaldı. Ancak hiçbir şey görmedi. İlker'i maalesef sadece ben görebiliyordum. Ertesi gün bir hastanenin bekleme salonundaydık. Babam hiç vakit kaybetmeden bir psikiyatristten, yani ruh sağlığı doktorundan randevu almıştı. Doktor bana bir sürü soru sordu. Gördüklerimin gerçek veya hayal olduğuna dair hiç yorum yapmadı. Sadece başını sallayarak cevaplarımı not aldı. Sonradan öğrendiğime göre doktor o gün annemle babama Oğuz elbette halüsinasyon görüyor. Fakat halüsinasyon dışında belirgin bir ruh hastalığının belirtilerini göstermiyor. Başka bir nedeni olmalı. Bunu tespit etmeden tedaviye başlayamayız demiş ve araştırma yapması gerektiğini söyleyerek üç gün sonra yeniden gelmemizi istemiş. O üç günde hayatımda hiçbir değişiklik olmadı. İlker'i görmeye devam ettim. Benden sürekli yemek istiyordu. Ben de onu doyurmak için inanılmaz yiyordum. Hatta iki kişilik değil, üç dört kişilik yemeye başlamıştım. Belki de içimde İlker dışında başkaları da vardı. Psikiyatriste tekrar gittiğimizde yanında bir doktor daha vardı. Bu doktorun uzmanlık alanı ise nörolojiymiş. Yani beyin ve sinir sistemiyle ilgili hastalıklara bakıyormuş. Beni bir kez de o muayene etti. Yaşadıklarımı anlattırdı. Son dönemde başına darbe aldın mı gibi sorular sordu. Muayene beni kocaman kenden hastanede olmamızı istedi. Nöroloğun yanı sıra yeni bir doktor daha olduğunu gördük. Uzmanlık alanı mide ve sindirim sistemi hastalıklarıymış. O da diğerleri gibi beni muayene etti. Ardından da bazı laboratuvar testleri yaptırmamı istedi. Neler olup bittiğini merak ettiniz değil mi? Yaşadığım sağlık sorununu öğrenince bu üç doktorun da uzmanlık alanına girdiğini göreceksiniz. Sizi daha fazla meraklandırmadan söyleyeyim. Arkadaşlar, benim bağırsaklarımda tam altı metre uzunluğunda bir tenya, yani bağırsak kurdu varmış. Tenya ince bağırsakta yaşayan bir tür asalak hayvan. Bu solucan benzeri canlılar bizim yediklerimizle besleniyorlar. Çok fazla yemek yememin sebebi buymuş.
Bağırsak kurtları yediğim her şeye ortak olduğu için bir türlü doymuyormuşum. Peki içimde yaşayan kişi, yani İlker gerçek mi? Tabii ki de değil. Bağırsaklarındaki kurtlar yumurtlamış ve bu yumurtaların bazıları beynime ulaşmış. Yumurtalar çatlayınca içinden larvalar, yani tenya yavruları çıkmış. Beynimdeki larvalar yüzünden de halüsinasyon görmeye başlamışım. Babamın yaptığı İlker esprisini beynim bir kişilik haline getirmiş ve onu bana gerçekmiş gibi göstermeye başlamış. Çok şükür üç doktor sayesinde yeniden sağlığıma kavuştum. Bağırsaklarımda kurt olması sindirim sistemi hastalıkları uzmanının, larvaların beynime gitmesi nöroloğun, bundan ötürü halüsinasyon görmemse psikiyatristin uzmanlık alanına giriyor. Bağırsaklarımdaki kurtlar ve beynimdeki larvalar ameliyatla alındı. Şu an hiçbir sağlık sorunum yok. Tenyaların vücuda girme sebebi hiç pişmemiş veya çok az pişmiş etlermiş. Ben muhtemelen az pişmiş etten aldım. Babam sık sık arka bahçede barbekü yapar. Ben hep daha yumuşak oluyor diye eti az pişmiş yerim. Demek ki bir keresinde çok az pişmiş et olunca tenya yumurtaları vücuduma girmiş. Bundan sonra elbette çok daha dikkatli olacağım. Bu arada merak edenler için söyleyeyim. Boyum uzadı. Sesim de gördüğünüz üzere artık çocuk sesi değil. Tabii eskisi kadar yemek de yemiyorum. Şimdi düşününce içimde yaşayan bir insan olduğuna inanmam çok komik geliyor. Beyin olağanüstü bir organ. Olmayan bir şeyi gerçekmiş gibi gösterecek kadar olağanüstü. Bunları bana bir başkası anlatsa inanmayabilirdim. Fakat hepsi doğru. Çünkü biz